Selam arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Konumuz yay dalgaları. Dalgaları taşıdıkları enerjiye göre ve titreşim doğrultusuna göre ikiye ayırabiliriz. Taşıdıkları enerjiye göre mekanik dalgalar, elektromanyetik dalgalar. Titreşim doğrultusuna göre enine dalgalar, boyuna dalgalar biçiminde ifade edebiliriz. Biz bugün daha çok mekanik dalgaların yay dalgaları kısmında duracağız. Mekanik dalgalara örnek olarak yay dalgaları, su dalgaları, deprem dalgaları ve buna benzer dalgalar verebiliriz. Elektromanyetik dalgalar daha sonra işlenecek bu konu. Mesela ışık ve elektromanyetik dalga ve enine dalga özellikleri gösteriyor. Titreşim doğrultusuna göre dalgalar enine dalga, boyuna dalga. Titreşim doğrultusu yayılma doğrultusuna dik olan dalgalara enine dalgalar deniliyor. Titreşim doğrultusu yayılma doğrultusuna dik olacak enine dalgalarda. Bunda ise titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu aynı olacak. Yayılma doğrultusu aynı. Örnek ses dalgaları, boyuna dalgaları örnek verilebilir. Yaylarda da boyuna dalga oluşturulabilir. Aynı şekilde yaylarda enine dalga da oluşturulabilir. Deprem dalgalarında boyuna dalga, yay dalgalarında boyuna dalga, enine dalgalar oluşturulabiliyor. Şimdi yay dalgalarından söz etmeye çalışalım. Sarmal bir yayda oluşturulan sarsıntı yay boyunca yayılma özelliğine sahiptir. Bu örnekleri çoğaltmak mümkündür. Rüzgarda dalgalanan bir bayrak üzerindeki kıvrımlar ya da bir tarladaki otların salınımı, bunlar hep dalga örnekleri olarak karşımıza çıkar. Bu sarsıntılara dalga, kısa süreli gözlenen bir sarsıntıya da atma denir. Kısa süreli gözlenen sarsıntı. Dikkat edilmesi gereken nokta taneciklerin sınırlı bir uzayda gelgit hareketi yapmasıdır. Sarsıntıyı geçiren tanecikler yine eski durumlarına dönerler. Yani sarsıntının yayılması sırasında ortamın tanecikleri sarsıntı ile birlikte hareket etmemektedir. Bakın boyuna dalga oluşumu yayda gösterilmiş. Yayı tutuyorsunuz. Hafif bir sıkışma ya da gevşetme yapabilirsiniz burada. Burada sıkışma yaptırmışız. Serbest bıraktığınızda bu sıkışma sola doğru ilerliyor. Bu şekilde boyuna dalga oluşmuş oluyor.
Enine dalga oluşturabilmek için yayı hafifçe geriyorsunuz. Bu F yayı geren kuvvet oluyor. Sonra yukarı aşağı titreştiriyorsunuz. Bakın oluşan yaydaki dalgalar bu şekilde ilerleme yönü sağa doğru biçimde olacak. Elimizden şuradaki engele doğru ilerleyecek. Kısa süreli atma, dalga hareketi atma diye isimlendirilebilir. Bakın şunun bir tanesi atma diye isimlendirilebiliyor. Şunu ele alırsak şurası denge konumu, yeşille çizilmiş bakın. Şimdi atma sağa doğru ilerliyorsa şu en tepedeki noktadan ilerleme yönünde olan taraf, yani şu taraf ön kısım, diğer tarafta arka kısım olarak ifade edilir. Buradaki noktaların titreşim yönleri de ön kısımlarındakiler bakın denge konumundan uzaklaşmaya çalışacağı şekilde şöyle yukarı doğru, burada örnek olarak yukarı doğru titreşirken arka kısımlar ise denge konumuna yaklaşmaya çalışacak şekilde titreşecekler. Ve atma bir müddet sonra şuraya e, gelmiş olacak. Bakın şurada bir müddet sonra ilerlemiş hali var. Bu ilk hali, bu da bir müddet sonra e, oluştuğu konum. Şöyle koyu çizilen. Titreşim yönlerine de dikkat edin. Ön taraftakiler denge konumundan uzaklaşmaya, arka taraftakiler ise denge konumuna yaklaşmaya çalışıyor. Şu şekilde oluşturan atmaya baş yukarı atma deniliyor. Eğer ki şöyle çizerlerse de buna da baş aşağı atma diyebiliriz. Sağa sola gidebilir. Bakın şuraya atmanın genişliği deniliyor. Şu aradaki mesafe. Şuraya da genlik deniliyor. En tepe noktanın denge konumuna uzaklığı. Ona da genlik deniliyor. Veya şiddeti diyebilirsiniz. Gergin bir esnek telde yayılma hızı V eşittir kök içinde F bölü mü bağıntısıyla bulunur. F yayı gelen kuvvet, yani Newton kullanacaksınız. M ise telin boyca yoğunluğu. Yani birim boya düşen kütle. Bunu da kilogram ve bunu da metre olarak kullanmanız gerekir. Eğer ki Newton olarak alacaksanız kuvveti. Yani bu mü büyükse kalın yay, in, e, küçükse ince yay gibi de değerlendirebilirsiniz. Ya da kalın yaya ağır yay, ince yaya da hafif yay da denilebiliyor. Şimdi bir ben çözeyim örneğinde ilerleme yönünün sağa doğru olan bir atma verdik. X, Y, Z noktalarının titreşim yönlerini gösteriniz. Sağa doğru gidiyorsa bakın burada şu kısım arka kısımdır. Bu kısım ön kısımdır. Şu kısım ön kısım. Atmanın ön kısmı. X de ön kısımda bulunduğuna göre şimdi titreşim yönümüzü hemen çizmeye çalışalım. Şöyle yeşille göstereceğim. Bakın ön kısım olduğu için denge konumundan uzaklaşmaya çalışacak biçimde olacak. Şimdi burayı değerlendirelim. Sağa doğru gidiyor. Atmanın önü bu taraf, yani Z'nin bulunduğu taraf. Burası ise arka taraf. Arka taraf ise denge konumuna yaklaşmaya çalışacak. Bakın onu da denge konumuna yaklaşmaya çalışacak şekilde şöyle titreştiriyorum.
Bu ise ön taraf denge konumundan uzaklaşmaya çalışacak. Onu da böyle titreştiriyorum. Böylece X için yukarı, Y için yukarı, Z için aşağı titreşim yönü vardır diye söyleyebiliriz. Şimdi atmaların yansımasından söz edelim. Bakın atmaların yansıması, yay atmalarının yansıması bir sabit uçtan yani engelden yansıma biçiminde. İkincisi de serbest uçtan yansıma biçiminde. Bakın burada bir halka var. Bu halka yukarı aşağı oynayabilecek şekilde. Ama burada buraya sabitlemişler. Ee, burası oynamaz. Aynı yerde kalacak. Şimdi böyle gelen atmanın bakın sabit uçtan sonra ters döndüğünü görüyorsunuz. Bu sabit uçtan yansıyan atma ters döner. Burada ise genişlik değişmez. Bakın şu genişliğe x diyelim. Şurası x olsun. Bu genişlik de x olacak. Genlik de değişmez. Yani tabi ideal ortam olarak alıyoruz bunu. Sürtünmelerin önemsenmediğini, kayıpların olmadığını düşünüyoruz. Dolayısıyla buradaki e, genişlik ve genlik değişmiyor. Hatta hızla değişme olmaz. Büyüklük olarak aynı hızla geri döner. Aynı hız büyüklüğü ile geri döner. Bakın burada serbest uçtan yansımaya bakarsak V hızıyla geldiğinde yine V hızıyla dönüyor. Genişlik genlik değişmiyor. X, bakın bu da X. Genliğimiz şurası Y ise burada da genlik yine Y'ye eşit oluyor. Ama bakın burada ters dönme olmuyor. Yani baş yukarı gelen baş yukarı dönüyor. Şuna dikkat etmek lazım. Yani atmanın ucu burası. K noktası diyelim. Burası da L noktası. Dönüp sola doğru gitmeye başlayınca uç nokta burada. Yani K noktası burada, L noktası buradaymış gibi düşünmemiz gerekiyor. Örneğin şöyle bir atmayı yansıtmaya çalışırsam serbest uçtan, şu şekilde serbest uç olduğunu düşünün. Bakın bu K L gibi düşünülürse K önde ve şu dik olan kısmı olduğu yer döndükten sonra şu dik olan kısım önde olacak. Yani ters dönmeyeceği için, yine baş yukarı döneceği için yansıyan atmanın şekli şöyle çizilmeli. K yine önde, L geride olacak şekilde. Şimdi bir sen çöz formatında durdur videoyu çözmeye çalış. Ben tabi zaman kaybı olmaması için devam ediyorum. Bakın sağa doğru ilerleyen bir atma var ve bir saniyede bir bölme ilerliyormuş. altı saniye sonraki durumunu çiziniz diyor. altı saniyede altı bölme gidecek. Buradan itibaren sayıyorum şimdi K ve L noktaları için. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, L noktası K'nın bulunduğu yere gelecekmiş şuraya. K'yı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. K da buraya gelecekmiş. Şimdi önde olan kısım bakın şu eğik düzlem üzerindeki şu hipotenüs olan kısım. Önde olan kısım burası. Bakın serbest uçtan döneceği için bir kere baş yukarı dönecek bu atma. Buna dikkat edelim. Baş yukarı döneceği için K noktası bulunduğu yere L noktası gelmişti ya. L'de de şu eğik düzlemin kendisi olduğu için şöyle çizmem gerekir bakın yansıyan atmayı. L noktası buraya gelmişti. O da bu şekilde dik olan kısma sahip olacak ve sola doğru gidiyor olacak. Bu şekilde çizebiliriz. Şimdi bakın atmaların birbiri içinden geçişine bakacağım. Öncelikle yapıcı girişim. İki tane baş yukarı atma olduğunu ve birbirlerine doğru geldiğini düşünelim. Aynı yay üzerinde olan atmaların hızları eşit büyüklüktedir. Bunu unutmayalım. Bakın şurada bir yerde karşılaştıklarını varsayalım. Şimdi e, maviyle çiziyorum. Bakın şurada şuraya kadar hiçbir etkileşme yok. Aynı şekilde burada da şurada etkileşme yok. Aynılarını bunların çizmemiz gerekir. Etkileşme sadece şu yeşille çizdiğim kısımda olacak. Bakın şurada. Şurada olacak. Şimdi bunun şeklini çizerken arkadaşlar aynı yönlü olanların uzanımlarını topluyorsunuz her an için. Böyle çizgiler çizdiğimizi düşünelim. Şimdi bu örnek için yani şu nokta için uzanım şu kadar. Öteki daha buraya gelmemiş bakın. Ötekinin ucu burada. Şunun için düşünecek olursam işte bu buradan başlıyor. Mesela buraya gelirsem iki tane var bundan. E, şu mesafeyi şunun üstüne ilave ederek şu noktayı elde etmiş oluyorsunuz. Burada da aynı şekilde şuraya kadar olan kısım var. Bunları birleştirdiğin zaman böyle nokta nokta yazıp birleştirdiğin zaman şöyle bir şekil meydana geliyor. Şimdi ikisinin de aynı anda aynı yerde olduğunu düşünelim. İkisi de bakın aynı anda aynı yerde. Her ikisinin de uzanımları iki katına çıkmış olacak. İkisi de yukarı doğru olduğu için. Ve şöyle bir genliği bunun iki katı olan, yani şu y ise burası iki y olan bir atma elde etmiş olacağım. Sonra bakın geçiş tamamlanmaya çalışırken bu e, atma, yani soldan gelen atma sağa doğru, soldan gelen atma da e, sağdan gelen atma da sola doğru geçmiş. Aynı şekilde bakın şuradaki gibi yine bir şekil meydana geldi şurada. Bunların da yani uzanımlarını toplayarak yapıyorsunuz. İkisi aynı yönde olduğu için baş yukarı. Sonra da bir hiçbir şey olmamış gibi tekrar bakın çekip gidiyor. Soldan gelen sağa, sağdan gelen sola gidiyor. Şimdi yıkıcı girişimde de bu şekilde bakın ikisinin biri baş yukarı biri baş aşağı fakat birbirlerine doğru geldiklerini düşünüyoruz. Aynı büyüklükte hızlarla gelmiş olacaklar. Şuraya geldiği zaman oluşan bileşke atmayı çizmek için bakın şu yeşille çizdiğim kısımda hiçbir etkileşme yok. Şurada da hiçbir etkileşme yok. Etkileşme sadece şurada. Bunları da bu şekilde çizip uzanımlarına bakarsanız örneğin yukarı olan uzanım üçgen bunun aşağı doğru olan uzanımı bir ise üçten biri çıkarıp iki birim yukarı doğru çiziyorsunuz. Ve şu şekil elde edilmiş oluyor. Tabii bir, bir anlık görüntü. Bakın ikisi de aynı noktaya gelmiş. O zaman her an için birbirlerini yok edecekler. Ee, ve dolayısıyla böyle dümdüz bir şekil gözlenecek bir an için. Sonra tekrar geçişler devam ederken yine böyle bir şekil meydana gelecek. Sonra da yine terk etmiş olacaklar.
Şimdi kare atmayla daha e, iyi bir şekilde size anlatmaya çalışayım. Bakın iki tane atmanın yine baş yukarı olduğunu ve şu durumda birlik, e, birleşmiş olduklarını düşünün. Yeni bir şekil oluşacak şimdi. Burada bunu çözebilmek için e, hemen bakın şöyle çizgiler çekin kendinize. Bu çizgileri ne kadar sık çekerseniz o kadar doğruya yakın elde edersiniz. Şu şekilde çizgiler çekelim. Şimdi bu çizgilere uyan uzanımlara bakalım. Örneğin burada sadece büyük olan uzanım var şurası. Burada da büyük olan uzanımı var. Burada da. Ama buraya baktığımızda hem büyük olanım var hem de küçük olanım var. Örneğin büyük olan üç birim, bu da bir birimse buradan itibaren dört birim yukarı çıkacağız. Ya da şu kadar mesafeyi şunun üstüne ilave edeceğiz ve burayı işaretleyeceğiz. Aynı şekilde burada da bakın bire üç örnek vermiştik. dört birim. Yukarı dört birim gideceğim. Ya da bu kadar mesafeyi bunun üstüne ilave edeceğim. Aynı şekilde bu kadar mesafeyi bunun üstüne ilave edeceğim. Burada bakın sadece büyük olanım var. üç birim kabul etmiştik. üç birim gibi. Burada da aynı şekilde. Sonra zaten etkileşmemiş. Şimdi bunları gelip birleştireceğiz. Bakın şuraya çıkıyor. Sonra buradan dümdüz gidiyor buraya kadar. Sonra buraya çıkıyor. Dümdüz gidiyor. Aşağı iniyor. Sonra şu şekilde kırmızıyla çizdiğim gibi bir görüntü olacak. Artık böyle bir görüntü bulacağız. Göreceğiz. Örneğin yıkıcı girişim ile ilgili olarak şöyle bir örneği hemen buradan yapayım. Kare atmalarla ilgili. Atmalar saniyede bir bölme ilerliyormuş. iki saniye sonra atmaların görünümü nasıl olur diyor. E buradaki atma iki saniye sonra şuraya gelmiş olacak. Bakın şöyle iki tane yol aldı. Bu da aynı hıza sahip olur. Çünkü aynı e, yay üzerinde hızlar eşit olur. İki tane de bu gitmiş olacak ve şöyle bir görünüm olacak. Şimdi yeni görünümümüzü çizmek için yine bölmeleyebilirsiniz bunları arkadaşlar. Yani ne kadar çok bölmelerseniz o kadar doğruya yakın çizersiniz. Böyle kare atmalarda belki daha kolay çizersiniz ama teminki gibi sinüs eğrisi biçimde falan olursa çizmesi daha zor oluyor. Şöyle kareledim. İstediğiniz kadar e, bölme yapabilirsiniz. Bakın burada hiçbir etkileşme yok buraya kadar. Sonra büyük olanın iki birimlik uzanımı var burası. Burada da büyük olanın iki birimlik uzanımı var. Ama bu noktada bir birim aşağı iki birim yukarı var. Şimdi iki birim yukarı bunu yenecek ve bir birim yukarı atma oluşacak. Ya da bunu bu kadar mesafeyi getirip buradan çizerek çıkararak yani şu noktaya ulaşacaksınız. Aynı şekilde bir aşağı iki yukarı bileşke bir yukarı olur. Burada da aynı şekilde bir aşağı iki yukarı bileşke bir yukarı olur. Bakın burada sadece büyük olan var. Yani iki birim, iki birim. Şimdi bunları kırmızıyla çiziyorum. Şöyle, şöyle. Buraya kadar geldik. Şimdi aşağı iniyoruz. Bu şekilde birleştirip oluşan yeni atmayı yani şekil olarak görüntüyü kırmızıyla çizmiş oldum. Böyle bir görünüm olacak.
Şimdi arkadaşlar burada size simülasyon yardımıyla atma hakkında bilgi vermiş olacağım.
Evet, bir yay dalgası oluşturacağız. Bakın bir puls soldan sağa doğru ilerledi. Bakın şuradaki mesafeye genişlik, şuradaki mesafeye de genlik deniliyor. Bunları ölçmek istersek cetvellerle şöyle yerleştirelim. Bakın genişliğini ölçmeye çalışacağım öncelikle. Buradan, şuradan şuraya kadar olan mesafe, yani üç santim genişlik. Genlik de şuradaki en yüksek mesafe. Hemen şuradan da bunu ölçersek, bakın şuradan denge konumu deniliyor. Buradan bir santim olduğunu görüyorsunuz en yüksek mesafenin. Şurada da genliği ayarlayabiliyoruz aslında. Genişliği de zaman olarak, oluşturma zamanı olarak buradan ayarlayabiliyoruz. Şimdi bu atmanın ilerleyişine dikkat edelim. Burada sabit uç var. Devam ettiriyorum. Bakın sabit uçtan yansıyan atmanın ters döndüğünü görüyorsunuz. Yani yukarıdan gelen atma aşağı döndü. Sabit uçta ters dönme meydana geliyor. Genişlik ve genlik değişmiyor arkadaşlar. Yine bunu cetvellerle ölçmeye çalışırsak genişliğin yine burada bakın üç santim olduğunu, genliğin de şu yeşil boncuk en tepelerde sayılır. Şuradan ölçtüğümüzde şu şekilde bir santim olduğunu görüyorsunuz. Genişlik ve genlik değişmiyor. Bu şekilde devam edelim. Tekrar bakın yine üste geçti. Burası da sabit uç. Burası sabit uç. Alta geçti. Çarptı. Ters döndü. Üste geçti gibi. Şimdi bu tarafı serbest uç yapalım. Şu şekilde bakın. Burasının serbest uç olduğunu düşünelim. Buradan başlatalım. Bakın şu anda serbest uç şöyle yukarı doğru çıkabiliyor. Sonra aşağı doğru inecek. Ve yansıyan atmaya dikkat edelim. Yansıyan atmada baş yukarı geliyordu. Yani yukarıdan geliyordu. Yine yukarı döndü. Burada serbest uç olunca ters dönme meydana gelmiyor. Genişlik ve genlik de değişmiyor. Yine isterseniz cetvellerle ölçtüğünüz zaman bakın bunun genişliğinin üç santim, genliğinin de şuradan başlarsak bir santim olduğunu görebiliyorsunuz. Tekrar devam edelim. Bakın burası sabit uç gibi davranıyor. Hop ters döndü. Şimdi bunun ters dönmemesi lazım. Serbest uca geldi. Bakın buradaki halkanın hareketine dikkat edin. Şimdi burada sabit uç ters döndü. Tekrar buradan ters dönmeyecek. Yani baş yukarı yine yansıyacak. Bu şekilde olay devam ediyor, gidiyor. Bakın bu olay devam ederken şuradan bir puls daha gönderelim şu şekilde.
Bakın girişim yapıyor. Değişik şekiller meydana geliyor. Şekli değişiyor. Birbirinin içine girdiler. Birbirinin içine girdiler. Şimdi ayrılmaya başladılar. Bu şekilde bu dönmeye başladı. Bakın burada şekli değişiyor dönmeye başlayınca. Ondan sonra tekrar karşılaştılar. Şu anda aşağı yukarı bakın ikisinin de genlikleri aynı yerde buluştu. Ve ikisi de baş yukarı olduğu için büyük genlikli bir atma meydana geldi. Şuradaki genliğe dikkat edin. Diğerlerinin iki katı kadar. Ondan sonra tekrar ayrılırken bakın şekiller değişiyor. Bu şekilde devam ediyor.
Şimdi değişik bir simülasyon izleyeceğiz. Bakın sabit uç. Buradan oluşturulan atma ters döndü. Baş yukarı geliyor. Sabit uçtan baş aşağı dönüyor. Burada da serbest uç var. Baş yukarı oluşturulan atma serbest uçta bakın baş yukarı dönüyor. Evet, şimdi hafif yaydan ağır yaya geçişe bakalım. Öncelikle hafif yay yani ince yay, kalın yay, hafif yayda bir atma oluşturduk. A G bunun genliği, X G genişliği, V G'de gelen atmanın hızı. Bakın bir kısmı kalın yaya iletilirken diğer kısmı ters dönerek yansıyor. Ve ters dönenin hızında değişme meydana gelmez. Yani geri dönüşteki şu hızla şu hız birbirine eşittir arkadaşlar. Gelen atmanın hızıyla yansıyan atmanın hızı birbirine eşit büyüklüktedir. Ee, buradaki genişlikler aynıdır. X G, X Y'ye eşittir. Ama genliğinde biraz azalma meydana gelir. A Y küçüktür A gelenden. Çünkü genlikle enerji orantılı. Gelen enerjiyi ikiye bölüyor bakın. Buradan bunun enerjisi bundan daha küçük olduğu için buradaki genlik bundan küçük diye söyleyebilirsiniz. Şimdi iletilen atma için iletilen hızla gelen atmanın hızını karşılaştırdığımızda iletilen atmanın hızının yani kalın yaydaki hızın gelen atmanın hızından küçük olduğunu söyleyebiliriz. Yani kalın yaydaki hız ince yaydaki hıza göre daha küçük oluyor. Ve ince diye şuraya yazalım. Bakın burada genişlik bakarsak iletilen atmanın genişliği X I gelen atmanın veya yansıyan atmanın genişliğinden küçüktür. Yani buradaki hızlarla orantılı bu genişlikler. Şöyle gelen atmanın Genişliğinden daha küçük. Şuradaki mesafeler de arkadaşlar O noktasından sonra eş zamanlı olaylar meydana geldiği için şuradaki uzaklıklar D bir, D iki de hızlara bağlı olarak gerçekleşir. İnce yaydaki hız daha büyük olduğu için, gelen atmanın hızı daha büyük olduğu için şu D bir D ikiden büyük olur. Yani hızların oranıdır bu aslında. Örneğin bu gelen hızı bunun iki katıysa D bir de D ikinin iki katı olmalıdır. Bakın burada ince yaydan kalın yaya geçişte şu iletilen baş yukarı geliyordu, baş yukarı geçti. Şimdi buna dikkat edelim. Baş yukarı geldi, baş yukarı geçti. Yani bu ikisinden şu sonucu çıkarabilirim. İletilen atma hiçbir zaman ters dönmez. Baş yukarı geliyorsa baş yukarı geçer. Atalım şu şekilde baş aşağı gönderdiğimizi düşünelim şöyle. O zaman da buraya geçiş baş aşağı olacak. Yani ters dönme olmuyor iletilen atmada. Şimdi kalın yaydan ince yaya dönen atma için düşünecek olursak, yansıyan atma için burada bakın ters dönme meydana gelmiyor. Gelen atmanın hızı ile yansıyan atmanın hızı eşit oluyor. Şurada da söylemiştik bu kısımda. Şununla şu büyüklük olarak eşit olacak. Ama genlikte azalma meydana geliyor. Yani gelen atmanın genliği arkadaşlar yansıyan atmanın genliğinden büyüktür diyeceğim. Bu genişlikler değişmiyor. Gelen atma ve yansıyan atmanın genişlikleri aynı oluyor. Ee, şimdi buradaki hızları karşılaştırırsam iletilen atma ince yay olduğu için iletilen atmanın hızı gelen atmanın hızından veya yansıyan atmanın hızından daha büyük oluyor. X iletilen de hız büyük olduğu için X gelenden ya da X yansıyandan büyük oluyor. Şuradaki D iki D bir mesafeleri de hızla ilgili demiştik. D iki D birden büyük olacak çünkü ince yayda hız daha büyük. O noktasından sonra oluşan atmalar eş zamanlı oluştuğu için arkadaşlar D mesafesi hızı büyük olan tarafta daha büyük olur. Evet, bir sen çöz formatında bir soru. X Y noktalarından birleştirilmiş farklı kalınlıktaki K L M yaylarından K yayında X noktasına doğru ilerleyen baş yukarı bir atma oluşturuluyor. Şurada X'i unutmuşuz, bunu yazalım. Ee, X Y noktalarından ilk yansıyanlar ile iletilen atmanın görünümü şekildeki gibi olduğuna göre yayların kalınlıklarını büyükten küçüğe sıralanırız diyor. Şimdi buradan baş yukarı bir atma oluşturmuşuz bakın bu şekilde. Ve buna giden atma bu X noktasından sonra e, ters dönerek yansımış. Bu ince yaydan kalın yaya gidişte oluyordu. İnce yaydan kalın yaya gidişte. Yani L'nin kalınlığı K'dan daha büyük diyebilirim. Ters dönme olduğu için. Bakın iletilen atma baş yukarı iletilecek. Çünkü iletilenlerde ters dönme olmuyordu. Yine ben buradan baktığım zaman Y'den ters dönerek yansımış olduğunu görüyorum. Ee, iletilen atma yine baş yukarı buraya geçmiş bakın ama Y'den ters dönerek yansımış. Yani burası buraya göre daha ince olmalı.
Bu yay L M'den ince. Yani M L'ye göre daha kalın. O zaman şöyle yazabilirim. Kalınlık sıralaması da M L K şeklinde gerçekleşmiş olur. Bu atmaların hızlarını da arkadaşlar sorsalardı yine inceliğine göre, kalınlığına göre kalın yaydaki atmanın hızı küçük olacağı için şöyle ince yayda K olduğu için K'daki hız da en büyüktür diye söyleyebilirdim. Şimdi bir ben çözeyim formatında bir soru. Hafif yaydan ağır yaya V bir hızıyla gelen atmaya ait şekil bir yansıyan ve iletilen atmaların bir anlık görünümleri şekil ikideki gibidir. Bakın buradan göndermiş, böyle dönmüş. İletilen de bu. Hangileri doğrudur? Atmanın hafif yaydaki ilerleme hızı ağır yaydakinin iki katıdır. Bakalım şimdi hafif yay ve ağır yaydaki atmanın iletilme hızını arkadaşlar şuradaki uzaklıklardan bakabilirsiniz. Ee, şurası iki birimken burası bakın bir birim. Ne demiştik? Buradaki uzaklıklar hızlarla ilgilidir. Yani hafif yaydaki hız iki tane sayesinde, yani burada iki tane, burada ise bir tane yol aldığı için bu doğru olur. Yansıyan atmanın V bir üstü hızının büyüklüğü genel atmanın V bir hızının büyüklüğüne eşittir. Şu gelenle yansıyan eşit oluyordu büyüklük olarak. Yani buna da doğru diyebiliriz. Sürtünmeler önemsenmezse atmaların aynı ortamdaki hareketleri sırasında genişlikleri değişmez. Evet bakın iki gelmiş, iki gitmiş. Yani genişlik olarak değişmemiş, aynı ortamda kaldığı için buna da doğru diyebilirim. Doğru cevap E seçeneği olacak. Şimdi bir sen çöz formatında bir soru. İstersen durdur, videoyu çözmeye çalış. K L noktalar arasında gerilmiş türdeş bir yayda atmalar oluşturmuştur. T eşittir sıfır anındaki konumları şekildeki gibi olan atmalar bir saniyede bir bölme ilerlediğine göre sekiz saniye sonraki görünümleri nasıl olur diye soruyor. Bakın buralarda sabit uçlar var. Şimdi ben bu atmayı sekiz birim götüreceğim. Bir saniyede bir bölme olduğu için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani şu nokta şurada olacak. Bu noktada zaten iki birim geriden geliyor. iki birim buraya çizebilirim hemen. Yani istersen sekiz tane say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gibi. Ama bu ters dönmüş olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Çünkü bu atma sabit uçtan geliyor. Bakın şöyle bir şey çizmem gerekiyor. Şöyle bir şey. Şimdi buna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurada bakın şu ucu. Şu da iki birim geriden geldiği için o da ters dönecek. Şöyle bir şey olacak.
Şimdi arkadaşlar dikkat edeceğimiz nokta şu. Bakın şuradan başlayacağım. Bu şekilde burada sadece şu atmanın genliği var bir birim olarak şöyle. Şuraya baktığım zaman bir aşağı bir yukarı birbirlerini sıfırlıyorlar. Şuraya geldim. Sıfır oldu ortada. Buraya baktığım zaman da bunun yine genliği aşağı doğru bir birim. Yani şurada bir birim genlikten başlayıp sıfıra gideceğim. Sonra sıfırdan başlayıp aşağı doğru bir birim genliğe geri geleceğim. O zaman yeşille çiziyorum bakın. Buradan bir birim genlikle başlıyorum. Burada sıfıra geliyorum. Sonra tekrar bir birim aşağı doğru genlik oluşturup buraya birleştiriyorum. Bu da bakın şurada, yani A şıkkında var. Doğru cevap A seçeneği olacak. Videoyu seyrettiğin için teşekkür ederim. Beğen tuşuna basmayı ihmal etme. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.